Havaleye gelelim artık.
Evet.
Hayatımızın dönüm noktalarından biri olabilir çünkü. Bir çocuğun havaleye yaklaştığını nasıl anlarız?
Evet. Aslında çok iyi anlayamayabiliriz. Hatta ateşin çok yüksek olmasına bile gerek yok. Birçok zaman şöyle hikaye vardır.
Hmm.
Evet işte yani soğuk havaleden ziyade mesela otuz yedi nokta sekizdir ateşi, havale geçirir. Yine ateşli havale sınıfına girer. Havaleye geçirdikten sonra bakarsınız otuz sekiz buçuk otuz dokuz dereceleri, yani yarım saat içinde bir iki derece kadar şey olabilir, ateşi yükselebilir.
Hmm.
Hatta zaten çalışmalar da bunu gösteriyor. Ee, yüksek, illa yüksek ateş olacak veya düşük ateş olacak diye bir şey yok. Hızlıca yükselen veya hızlıca düşürülen ateşlerde daha çok ateşten dolayı havale e, olduğu gözlemlenmiştir.
Yani biz kendi başımıza soğuk sular yaptık, sirkeli sular yaptık, düşürmeye çalışıyoruz.
Evet, evet.
Biz havaleye sebep olabilir miyiz? Allah korusun.
Evet, öyle eğilimler var, doğru.
İşte buna lütfen dikkat edin.
Doğru, evet. Dolayısıyla ne yapmıyoruz? İşte sirkeyle yaşına özellikle söylemediği sürece,
Bu nasıl bir uygulama ki?
kesinlikle on sekiz yaşına gelene kadar ı-ı. Çünkü ölümcül olabiliyor. Karaciğer çok ağır bir karaciğer hastalığı yapabilir ve ölümcül olabiliyor.
Allah korusun.
Gelelim ateşli havaleye. Eğer bir çocuk altı ay altı yaş arasındaki bir çocuğun ateşi var diyelim ve de gördük. Ne yaptık? Gözlerini dikti, kasılmaya başladı, ağzında köpüklenme var. Ne yapıyoruz? Onu bir kere bir yere yatırıyoruz, yan yatırıyoruz. Eğer kusacaksa, öyle bir problem olacaksa en azından e, çıkarabilsin, solunum yolları kapanmasın diye.
Dili.
E, ve bekliyoruz orada. Bazen, bazen o bir dakika, e, bir saat gibi gelebiliyor tabii ki, bir iki saat.
Evet. Neyi bekliyoruz peki orada?
Geçmesini bekliyoruz. Çünkü çoğu zaman bir veya iki dakikada kendiliğinden geçer gider zaten.
Ha. Kasılmadan bahsediyoruz.
Kasılmadan bahsediyoruz.
Çocuk kasıldı, bir yere kilitlendi.
Evet, böyle kasılıyor. Evet, böyle dikti gözlerini. Orada zaten şuuru kapalıdır aslında. Ve hatırlamaz bile.
Acı çeker mi? Ha.
Çünkü şuuru kapalıdır orada. Ondan sonra ne yapıyoruz? Ee, eğer ki beş dakikayı geçecek gibi görünüyorsa bir ambulansı aramakta fayda var. Ee, çünkü on beş dakikayı geçtiğinde daha tehlikeli olur ateşten dolayı havale. Bununla birlikte ne yapmamamız gerekiyor? Bu çok önemli. Çünkü birçok zaman burada soğan var mı bilmiyorum ama şey yapar, soğan koklatılır.
Soğan koklatıyorlar. Mutfağımızda vardır da biliriz ama.
Ondan sonra evet soğan koklatılır veya işte kolonya koklatılır veya işte vurulur, bilmem ne bir şeyler yapılır.
İşte bu sirkeli sular.
Hiç öyle bir şeye gerek yok. Özellikle yapmayacağınız şey parmağınızı kalkıp çocuğunuzun ağzına sokmayın. Çünkü parmağınızı koparabilir bir, kopardığı parmağı da akciğerine kaçırabilir.
Ey.
Dolayısıyla siz onun ölümüne neden olabilirsiniz. Bu sebepten dolayı ne olur? Kalem, işte e, parmağınız falan madde sokmuyoruz.
Yabancı bir madde sokmayın.
Bir de şu olabiliyor, dişi kırılabiliyor. O kırılan diş de akciğerine kaçırılabiliyor.
Allah korusun. O gücün farkında bile değil. Kendi kilitliyor ağzını.
Tabii kesinlikle. Onun için ne yapacağız? Yatıracağız, yan yatıracağız. Ona Rahat bir pozisyon vereceğiz.
iki üç dakika bekleyeceğiz.
beş dakikaya geçiyorsa ambulansı arıyoruz. Havale bittikten sonra da zaten o bir iki dakikada havale bittiğinde de arabaya biniyoruz ve hastaneye gidiyoruz.
Hiçbirimizin başına gelmesin inşallah. Allah korusun, çok zor bir şeyden bahsediyoruz. Peki.